Bana bak doktor. Asıl sen hata yapıyorsun be. Ulan benim deliye benzer halim var mı hiç? Manyak karı. Kimse dinlemiyor ki beni. Bak bana suratıma. Ne bakıyorsun lan suratıma?
Baba.
Ben nasıl kurtulacağım şimdi buradan?
Mahkeme. Casus döndü.
Sus ulan! Sus! Ulan sen başka bir şey bilmez misin? Sana casus öldürüp bir tane patlatacağım ha. Geçin lan! Ne bakıyorsun lan yüzüme hepiniz? Kaybol hadi! Kaybolun lan!
Kaç mahkeme, kaç.
Kaybolun! Kaybolun lan!
Arkama saklan.
Kaybolun!
Arkama saklan.
Kaybolun lan!
Tilkinin dönüp dolaşacağı yer burasıdır.
Ulan senin de keyfin de...
Kürkçü dükkanı.
Ulan tek kelime derseniz tavuk gibi boğazlarım ha sizi. Kaybol lan! Şimdi delireyim de görün bakalım.